Açıkça Allah bir topluluktan bahsediyor Kur'an'da, müstakil bir topluluk ayrı. Bunlar diyor, bu topluluk özel olarak bak bunlar hidayete vesile olurlar ve dünyada adaleti tesis ederler diyor. Ne bu? Yani peygamberin zamanında söylüyor bunu. Ayrı bir topluluktan bahsediyor. Ne bu? Ve alenen e, bunlar Mehdi'dir diyor Allah. Alenen Mehdi'dir. E, yok diyorsun, var işte. Bak Araf suresi yüz seksen bir. seksen bir de bin dokuz yüz seksen bire işaret de olabilir tabi. Bak yarattıklarımızdan, insanlardan ve o kimselerden ve min ve mim men ve o kimselerden halakna biz yarattık ümmetün bir ümmet, topluluk vardır ayrı. Yehdune hidayete erdirirler, ulaştırırlar. Yani Mehdilik yaparlar. Bak yehdune ne demek? Hidayete erdiren, hidayete ulaştıran anlamına geliyor. E bu ne? Mehdi'nin anlamı ne? Hidayete erdiren, hidayete ulaştıran mı? İşte aynısı. Yehdune hidayete erdirirler, ulaştırırlar. Bi el hakkı, hakka ve bihi ve onunla ya dilune adalete davranırlar, adaletle hükmederler. E Mehdi'nin vasfı ne? Adalet. E hidayete vesile olur diyor. Bir topluluktan bahsediyor. Kim bu topluluk? Kim? Mehdiyete işe, işaret işte.